Bizde sorunumuz var ve çözüm de bizdedir. Şimdi dilekçemizi hazırladık, taleplerimiz var. Kantin fiyatlarının düşürülmesi, BESYO yemekhane yapılması, atletizm pisti yapılması, kapalı yüzme havuzunun öğrenciler için ücretsiz kullanılması. Öğrenciyiz, müşteri değiliz. Taleplerimiz kabul edilene kadar kantinden alışveriş yapmıyoruz.
Arkadaşlar, bizlerin yapması gereken İstanbul, İzmir, Ankara'da yapılan kantin alışverişini, pahalı kantin alışverişini arkadaşlarımız şunları yaptı. Bir, önce anketler hazırlandı. Öğrencinin sorunu ne? İki, ardından imzalar toplandı. İmzalar toplandıktan sonra müdürlüğe ve rektörlüğe kadar ulaştık. Üç, eğer bizim dilekçelerimize karşı olumsuz bir yanıt gelirse öğrenciler kantin, yani öğrenci kantinini kendimizin getirdiği, ailemizin yaptığı artık sponsor bularak da kantin alışverişine, pahalı kantin alışverişine burada sonlandırabiliriz. Bizlerin öğrenci olduğunu ve müşteri olmadığımızı rektörlüğe ve müdürlüğe iletmemiz gerekiyor. Arkadaşımız dilekçeyi yazdık. Arkadaşlarla birlikte sizlerden de imza istiyoruz. Eğer dilekçeye olumsuz bir yanıt gelirse öğrenci kantini kuracağız.
Evet, bravo. Bravo. Evet arkadaşlar, dinliyoruz. Taleplerimiz yerine getirilene kadar kantinden alışveriş yapmıyoruz ve herkese bunu duyuralım. Evet.